Pekala, ben gökkuşağı tabağını istiyorum. Ne yapacağımı biliyorum. Hayır, ben başlayacağım, sen de bak. Kırmızı hamur gerekiyor. Onu waffle makinesine sıkıyorum. Gökkuşağı deseni yapacağım. Tamamdır. Waffle makinesini kapatıyoruz. Şimdi de yanmasına dikkat ediyoruz. Daha doğrusu yanmamasına. Waffle ne kadar da uzun sürüyor. Henüz hazır değil mi? Aa, birazcık bekleyelim ama hayır, birazcık ateş ekleyeceğim. İşte böyle. Aa, hayır, ateş olmasın. Yanıyorum. Yangını söndürmem gerekiyor. İşte bu başka bir konu. Ben de her şey iyiydi. Süslemek için krem şanti lazım. Tam gereken. Buraya ekleyelim. Harika. Şimdi rengarenk pasta süsü ve hazır. Onu ben alacağım. Tamamdır. Hey, hamur nerede? Janice, hepsini harcadın mı? Tamam, neyse sorun değil. Ne yapacağımı biliyorum. Hadi buğday yetiştirelim. İşte böyle biraz sihir ve hazır. Oldu, ne kadar tatlı. Onu un haline getirmemiz gerekiyor. İşte o kadar da zor değil. Eğlenceli bile. Harika. Şimdi suya ihtiyacım var. Lilian, yardım etsene. Hadi. Tamam, yeter artık. Janice'den bir tutam saç istiyorum. Tüy daha doğrusu. Gıda boyası olarak kullanacağım. Aa, tamamdır. Kırmızı hamur oldu. Tam gereken. Karıştıralım. Ve şimdi kızartalım. Gerçekten mükemmel oldular. Çok havalı ve parlak. Rengarenk. Kreplerim hazır. Üst üste koyduk ve süsledik. Kulaklar, boynuz ve gözleri çizelim. Bence çok tatlı oldu. Tek boynuzlu atım hazır. Şimdi ise biraz meyve ekleyelim. Hazır. Bense harika bir şey buldum. Renkli şekerlere ihtiyacım var. Birazını ağzıma döküyorum. Sonra da bir baloncuk şişiriyorum. Harika. Donatları hazırladım. Renkli şekerleri güzelce süslemeliyiz.
Vay canına, ne kadar güzel görünüyor. Vivian bunu beğenecek. Vay be. Hadi tadına bak. Oh, inanılmaz bir şey. Çok tatlı şey yapmışsınız. Tamam bakalım. Tek boynuzlu ata benziyor. Ne kadar lezzetli. Süper. Burada ne var bakalım? Waffle. Rengarenk. Gerçekten çok lezzetli. Ama ben donat denemek istiyorum. Onu çok severim. Bu çok lezzetli. Ama kim kazanacak? Karar verildi. Jill, en iyisini sen yaptın. Evet, kazandım. Çok mutluyum.
Peki siz ne pişireceksiniz? Bu turda pasta olacak. Harika. Vaktiniz çoktan başladı. Bu rüzgar da ne böyle?
Uygun bir tarif bulmamız gerekiyor. Burada o kadar çok kek var ki en iyisini seçmesi zor. Sanırım buldum. Ah, mükemmel. Hayır, buradaki ateşte yapıyor. Sen ne yapıyorsun? Tarif kitabım.
Üzgünüm Quentin ama pastanı beğenmedim. Benim daha iyi bir fikrim var. Sana göstereyim, baksana. Ne kadar parlak ve sıcak, bu çok güzel.
Vay canına, iyi görünüyor. Hadi hazırlayalım. Bir yumurtayı bir kaseye kırmam gerekiyor. Sonra da ikinci yumurta. Nasıl oldu Sam? Ne yapıyorsun?
Sen her şeyi uzun süre yapıyorsun Quentin. Zaten böylesi daha iyi.
Oo, yumurtaya ne yaptın? Ha, pişmiş. Ha, Sam. Bunu yiyebilirim. Şimdi un ekle. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi biraz süt dökeceğim. Harika. Şimdi her şeyi karıştırmam gerekecek. Küçük bir kasırga ekleyelim.
Vay be, dur Quentin, abartma artık. Aa, neyse, un içindeyim. Ne yaptın sen?
Dur dur dostum. Şimdi sana yardım edeceğim. Yüzündeki her şeyi üfleyeceğim. Böylesi daha iyi olacak değil mi? Oo, abartmışım olamaz.
Nereye gittin? Quentin, işte buradasın, kaçma. Seni ateşle yakacak vaktim yok.
Hadi sen de hamuru kalıba koy. Ay bu ne böyle? Hayır, nereden geldi bu ateş? Dikkat et. Ay, ne oldu? Baksana oraya. Vay canına, kekimiz hazır artık, mükemmel. Şimdi bize tahta bıçağı büyüleyeceğim. Mükemmel. Keki iki yarıya böldük. Müthiş. Mahalle kremamız hazır mı? Evet hazır, bende. Süper. O zaman daha fazla çiçek ekleyeceğim. Çok güzel kokuyorlar. Ve onların polenleri kremayı Boyayabilecek. Mükemmel oldu. Şimdi rengarenk kremamız var. Hadi pastayı toplamaya başlayalım. İlk katman mavi krema olacak. İkincisi yeşil. Ve böylece kekler bitene kadar değiştireceğiz. Süper oldu. Şimdi sarı kremayı alıyoruz. Hey, nereye uçuyor? Hayır.
Oo süper. Sen baksana. Bende krema var.
Tamam, bir fikrim var. Şimdi intikamımızı alacağız. Biraz su ekleyelim.
Aa, bu ne böyle? Su, hemen düşeceğiz. Aa, çok kaygan.
Bu gerçekten komikti. Hadi çak sen de.
Oh hayır. Pastamız tamamen mahvoldu.
Korkunç çıktı. Şef kesinlikle bunun için bizi azarlayacak.
Aynen öyle ama bir fikrim var. Çikolatayı alacağım, kasede eriteceğim. Ve şimdi bunun üzerine dökeceğim. Pastayı kaplayacak sıvı çikolatayla. Şimdi mum ekleyeceğim. Evet, işte böyle. Şimdi ise yakıyoruz. Süper, başardık.
Evet. Çocuklar pasta hakkında hiçbir şey anlamıyorlar. Şuna baksanız iyi edersiniz. Ne bulduk görüyor musunuz? Mükemmel pastamız var. Alt katmanı deniz tarzında dekore ettik. Mahalle bu çok iyi oldu. Şimdi ben ikinci katmanda çiçek yetiştireceğim. Birkaç tohum ekleyip bekleyeceğiz. Baksana ne kadar güzel çiçekler oldu. Aynen öyle, sen de muhteşem bir pasta yaptık.
Arkadaşlar zaman sona erdi. Ne olduğuna bakalım. Vay be, kıvılcımlar erkeklerin takımından uçuyor. Bakalım ne yaptılar. Vay canına. Sizin pastanız çok parlak. Hadi tadına bakalım. Oo, fena değil. Kızlar ne yaptı? Vay be, pastanız çok güzel görünüyor. Tadına bakalım. İçerisi yeşil. Çok lezzetli. Kızlar, bayağı başardınız. Pastayı kim daha iyi yaptı? Karar verildi. Erkeklerin takımı kazanıyor. En lezzetli pasta onlarda.
Ben de bunu. Pekala, sizden ne istesem buldum. Bana dondurma yapın. Aa, ben buldum. Sadece büyük bir kova dondurma lazım bana. Onu kovadan çıkarıyoruz. Ha, tamam. Sonra da kovayı kullanarak bir şekil yapacağım. Ne kadar güzel köpek oldu değil mi? Herkes köpekleri sever. Ama biraz daha eğlenceli yapacağım. Şimdi gülüyor.
Oh, bende daha iyi bir fikir var. Biraz su ve süt alacağım. Ve karıştıracağım. Bakalım. Mükemmel oldu. Ama biraz soğuk eklemek gerekiyor. Ekler misin Vivian? Dondurmamın donmasını istiyorum. Süper, teşekkürler. Dondurma topları yapıyoruz. Bir külaha koyuyoruz. Şimdi ise süslüyoruz. Sevimli bir köpek balığı oldu. Bu çok tatlı. Ben de çikolatalı dondurma yapacağım. Şimdi onu dondurmaya dönüştüreceğim. Biraz zehir ekleyelim. Vay be, muz harika. Açalım. Muzdan tavuk yapacağım. Bacaklar, gözler, gaga. İşte sana tavuk. Çok tatlı. Ama tavukların yumurtası olmalı. Ve içlerinde de küçük civcivler. İşte buradalar. Şimdi her şey yolunda. Ben bitirdim. Siz de bitirdiniz mi? Harika görünüyor. O zaman afiyet olsun Janice. Vay canına, başarmışsınız. Nereden başlasam bu beyaz köpek harika görünüyor. Vanilyalı dondurma bayılırım. Peki bu dondurmada ne var? Hadi tadına bakalım. Nefis. Ama beni en çok etkileyen bu tavuk ve civcivler. Hadi deneyelim. Aslında çok tatlılar. O yüzden bu kazanıyor. Oley, yine ben kazandım. Çok mutluyum. Aha, bir sürü şekerlemelerim var. Baksanıza. Burada KitKat da var. Pembe pasta süsü. Bende ise Oreo en sevdiğim kurabiye. Onu böyle parçalayacağız. Çekiçle biraz vuralım. Ah Wednesday, daha dikkatli olur musun? Barbie, sen kendini düşünme. Burada sadece Oreo'lar kaldı. Kırıntılarımızı yaptıktan sonra onları pastanın üzerine döküyoruz. Taze mezar toprağı gibi. Senin sıran. Tamamdır. Nereden başlayalım? Yenilebilir. Parıltılarla. Pastayı onlarla süsleyeceğim. Bu pembe simler çok güzel parlıyor. Şimdi de pembe Oreo'larla süsleyelim. Çok güzel. Aa, bunlar solucan mı? Böceklerden korkarım. Korkunç solucanlar. Aynen öyle Barbie. Jelibonlu, sakin ol. Toprakta solucanlar var. Bu normal. Şimdi kırmızı jeli çıkarıyoruz. Elimize biraz sıkalım. El izlerini pastanın üzerinde bırakacağız. Bu ürkütücü bir hava katacak. Jelibonlarla ve kemik şeklinde süslüyoruz. Kesinlikle yaptığım en iyi şey. Barbie, sen ne yaptın? Ah, Evet, alt katı hala süslemedim. Olamaz. Hemen bir şeyler lazım. Ve pembe KitKat tam gereken. Bir tanesini buraya. Harika görünüyor. Şimdi ise bonibon ekleyeceğiz. Bir tanecik kaldı. Onu yiyebilirim. Nefis. Pastalarımız hazır. Devam edelim. Hadi tadına bakalım. Vay canına kızlar, pastanız çok parlak. Sonsuza kadar izlemek istiyoruz onu. Pastanın hangi yarısını daha çok beğendiğini yorumlarda yaz. Wednesday'in mi, Barbie'nin mi? Kızlar kesinlikle denemek için sabırsızlanıyorsunuz. O zaman hadi bakalım. Harika bir fikir. Benim tarafım çok iştah açıcı. Hadi deneyelim. Vay be, bu çok lezzetli. Donat her şeyle harika gidiyor. Onu süslemek için kullanmak süper bir fikirdi.
Bir dilim benim tarafımdan alalım. Vay be, siyah kek harika bir fikirmiş. Mükemmel kokusu var, deneyelim. Aha, bu kek jelibonlu gözlerle harika gidiyor. Kesinlikle burada olmalılar. Her şeyi yemek istiyorum son kırıntısına kadar. Barbie asla anlamaz benim zevkimi.
Benim yarım daha güzel benim için. Tatlı, lezzetli ve çok güzel. Daha ne istersin ki? Nefis. Birkaç dilim daha yersen midemde yer kalmayacak. Buradan yuvarlanarak çıkmak zorunda kalacağım. Tamam, son bir dilim kaldı. Onu yiyebilirim.
Geriye kalanları deneyelim. Bu benim değil. Değişelim. Asla pasta yemeyeceğim.
Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.